4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 168 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 168 cevabı. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları karışımları mıknatıs ile ayırabilir miyiz? Cevap, demir tozu gibi karışımları mıknatıs ile ayırabiliriz. Malzemeler: demir tozu, kum, mıknatıs. Önlem alalım. Demir tozu ile etkinlik yaparken öğretmenimizden yardım alalım. Nasıl bir yol izleyelim? Birinci bir miktar kum ve demir tozunu öğretmenimizle birlikte karıştıralım. İkinci karışımı ayırmak için mıknatısı karışıma yaklaştıralım. 1. Mıknatıs ile ayırma yöntemini başka nerelerde kullanabiliriz? Cevap, demir tozu gibi karışımları mıknatıs ile ayırabiliriz. Bu yazımızda 4. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 168 cevapları sizlerle paylaştık. Umarız ki beğenmişsinizdir.